Buğdayda kardeşlenme nedir? Buğdayda kardeşlenme, buğday bitkisinin topraktan çıktıktan sonra yanlardan yeni sürgünler vermesidir. Yani bir tohumdan sadece tek bir sap değil, birden fazla sap çıkar. Bu sapların her biri ileride başak bağlayabilir. Bu yüzden kardeşlenme, buğdayda verimi belirleyen en önemli dönemlerden biridir. Kardeşlenme ne zaman başlar? Buğday ekildikten sonra, bitki topraktan çıkar ve birkaç yaprak olunca kardeşlenme başlar. Sonbaharda ekilen buğdayda kardeşlenme genelde kışa girmeden başlar ve kış sonuna kadar devam eder. Kardeşlenme neden önemlidir? Kardeşlenme ne kadar iyi ise, tarlada o kadar çok başak olur. Çok başak demek, daha fazla tane, daha yüksek verim, daha fazla kazanç demektir. Kardeşlenme zayıf olursa, bitki seyrek kalır ve verim düşer. Kardeşlenmeyi etkileyen durumlar. Kardeşlenme, ekim zamanına, tohumun derinliğine, toprağın nemine, verilen gübreye ve hava şartlarına bağlıdır. Tohum çok derine ekilirse ya da toprak kuru kalırsa, kardeşlenme iyi olmaz. Kardeşlenmeyi artırmak için ne yapmalı? Buğday zamanında ekilmeli. Tohum ne çok derine ne de çok yüzeye atılmalı. Toprakta yeterli nem olmalı. Kardeşlenme döneminde azotlu gübre doğru zamanda verilmelidir. Bu dönemde yapılan doğru gübreleme, kardeş sayısını artırır. Sonuç: Buğdayda kardeşlenme, yüksek verimin temelidir. Sağlam kök, bol kardeş, çok başak demektir. Doğru ekim, doğru bakım ve zamanında gübreleme ile kardeşlenme güçlenir. Verim artar. Yeni videolar için Tarladan Tarım'ı takip edin. Videolara yorum yapın ve arkadaşlarınıza gönderin.